Ben bu insanları anlayamıyorum. Evet, konserlerde o 50 kişi seni koruyabilir. Orası açık havadır, çok kalabalıktır. Ama ben senin evine geldim, senin ekibine geldim. O yüzden ben buraya 10 tane koruma getirsem ne olacak?
Şey olur zaten, tam tersi, ben mesela sana şey yaklaşırım.
Beni sizden antipatik olmaz mı?
Evet, aynen.
Kıyafetimi o giydirdi, bilmem ne, hiç gerek yok. Türkiye'nin her kişisi 7'den 77'ye beni takip etsin, hepsini takip edeceğim.
Aa, Takibe takip yani Aysu Baçeoğlu'ndan.
Evet. <laughs> Hepsini takip edeceğim. Hiç kasmaya gerek yok.
Aa evet, vallahi ne gerek var, aynen.
Elimden geldiğince videolarını yayınlamaya çalışıyorum. Çünkü 7 yaşında çocuklar diyor ki ablacığım lütfen çektiğimiz videoyu, ben onu nasıl kırabilirim ya? O ailesiyle çekmiş, o enerjiyi yaşamış, çok mutlular.
Tabii ki de.
Gördüğüm kadarıyla hepsini yayınlıyorum. Hepsini de yayınlamaya devam edeceğim.
Şey de var.